Evet, bugün Minecraft Modlu Survival ikinci sezonun yeni bölümündeyiz. Şu an kaçıncı bölümdeyiz bilmiyorum. beş mi altı mı? Her neyse. Geçen bölümde ne yapmıştık? Pil odasını falan yaptım. Bayağı bir şeyler yaptım. Şunu falan yapmıştım herhalde. Tam hatırlamıyorum. Bayağı bir şeyler yaptık. Şimdiki bölümde ise benim yapacağım quarry yapacağım. Artı şu enerji collector falan muhabbetine gireceğim. Hatta önce bu enerji collector muhabbetine gireyim. Bunu yapayım. Bunu yaparken anlatayım ne olup ne bittiğini derken benim glowstone'um var mı peki, ayıptır sorması? Evet. O muhabbete <laughs> giremiyorum. Oğlum benim niye glowstone'um yok? Ee, o zaman önce bir Nether'a gitmemiz lazım. Tamam. Önce bir Nether'a gidelim. Glowstone'umuzu alalım. Hayretten bakalım nedir de ne var ne yok. Ne güzel eski Nether görüntüsü diyecekken şey geldi. Nerede ya? Ghast'ın sesini duyuyorum. Ghast yok. O ne lan öyle? Sen nesin kral? Sana bulaşmayayım, sen beni kesersin. Ben şuradan millete bulaşmadan Glowstone'umu alıp çıkmak istiyorum. Zaten bu bir on iki iki sürümünde çok bir şey yok diye hatırlıyorum Nether'da. Ee, o yüzden çok buraları gezmeyeceğim çünkü çok bir şey yok. Hatta hiçbir şey yok bildiğim kadarıyla. Ama şuradaki glowstone çok lazım bana. En azından bir tane olsa bile yetiyor. Çünkü E M C değerli şeyimiz var. O hayalet ne öyle? Manyak hayalet ya. Hayaletlerle uğraşıyoruz ya bir de. İnanılmaz. Güzel. Şimdi şu yukarı çıkıp alalım. Gelmişken şurada kuarsları toplayayım da. Gerçi ona bile ihtiyacım yok. Kuars oha iki yüz elli altıymış bu arada E M C değeri. Kuars sıkıntılı bir arkadaşımız. Aynı anda da. Hepsini aldık. Oo, üç buçuk stack. Oo. Tanesi üç yüz seksen dört bunların şey. E M C değeri diyecekken sen çok saldırgan bir şey değilsin değil mi? Benim kılıcımda da keskinlik falan var. Hop, ilk ben vurdum. Ha, ben kestim bunu. Bu kötüymüş ki. Gerçi benim mi zırhım iyi? Yo. Yo, bir şey de vermedi. Ayıptır sorması, sen ne işe yarıyorsun burada? Yani hiçbir şey vermedin. Güçlü de değilsin. Nether'ın koruyucusu falan değilsindir herhalde. Ne oluyor? Onun... Oğlum ne yapıyorsun Ghast, manyak mısın kanka? Ben bunu sana nasıl atacağım ki? Dur şöyle yukarı doğru atayım. Öldün herhalde. Aa, ölmedi. Sen niye ölmedin? Ne oldu? Bana saldırmayacaksın değil mi? Bana niye saldırıyorsunuz? Ben size saldırmadım ki. Arkamda da bir gaz spawn oldu oğlum. Ne oluyor? Şurada gaz sıkışıp mı öldü? Bir şey yapıp öldü. Ben ona bakmaya gelecektim. Gelmiyorum. Herhalde o adı, gazın attığı ateş topunu ben geri gönderirken oradaki pigline falan çarptı. Olur. Olur böyle şeyler. Şunu da alalım şuradan. Gel. Gel. Çok iyi oynuyorum ya. Oğlum sen demin ölmedin mi? Kral. Bak öldün ne güzel işte. Bana saldırmayın da bir şey diyeceğim. Oğlum deminkiler niye saldırdı o zaman? Bir de şurada şunun gözyaşı falan oluyordu. Bu gaz gözyaşı ha burada. dört bin doksan altı veriyormuş. Çok vermiyormuş aslında. Neyse gidip şunu da öldürelim. Kolay zaten bu. Aslında blaze çubuğuna da ihtiyacımız var. Hani ne olur ne olmaz bulunsun diye dedim ama. Kral öl bir. Harbi bunlardan bir şey çıkmıyor. Ne, ne bunlar ya? Tamam, diğer gastı burada kestim. Şuraya doğru gittim. Şurada bir yerde olması lazım. Ama yok yani. Zaten şuraya gittik. Burada da ilerisinde bir yol yok. Yani buranın bir yeri yok. Ben şöyle bir yerden gelmedim. Şuradan mı geldim lan yoksa? Yo.
E, yukarı gittik, sola gittik. De ben böyle bir yoldan çıktım mı? Bir şey diyemeyeceğim ya. Tamam seni de gördük. Senin kafan böyleydi. Aa, ben buraya geldim mi? Neyse çıkış buraymış. Olur olur. Olur. Arada arada kaybolmak iyidir. Sıkıntı yok. Dönelim. O E M C makinesini yapalım. Akşam olmuş. Uyuyalım da o zaman öncelikle. Tamam. Oo, bayağı bir kızıl taşımız var. Çok iyi. Bu arada Heart of Fire'la ne yapılıyormuş onu da merak ettim. Heart of Fire'la garip bir iksir gibi bir şey var. Bunlardan da ışık iksiri. Portal Staff ve ooo, ne oldu oğlum buna? Unicorn Horn'da yapılıyormuş. Heart of Darkness, Heart of Undead. Ha, onları birleştirince bir şey staff oluyor. Bu niye böyle oldu? Ha tamam. Bir an gözükmüyordu, çok korktum. Şimdi bunun için ne istiyorsun? Enerji Collector M K bir. Bu enerji topluyor bildiğin. Tamam. Kızıltaş, Diamond, cam ocak. Şimdi elmas bloğu koydum. Fırını koydum. Bunu koydum. Bunları da koydum. Enerji Collector bir yaptık. Çok iyi. Bu Enerji Collector biri de ileride Enerji Collector M K iki olarak yapabiliyorsun. Onu M K üçe çeviriyorsun vesaire vesaire. Şimdi bunu şöyle bir koy. Atıyorum bunu da neyse bunu koyduk. Hani bunun şu olayı da şu. Mesela bu ne işe yarıyor dediğin zaman, e, bunu zaten göstermiştim. Hani bu tabloyu tek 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 dönüştürüyor. Ben direkt ne koydum? Ah, bundan koydum. Buradaki arkadaş buna çeviriyor. Bunları buna çeviriyor derken bakın şurada E M C değeri artıyor. Bu bin beş yüz otuz altı E M C, bu iki bin kırk sekiz E M C. Bu E M C topladığı zaman buna dönüşecek. Yani bu buna veriyor, bu buna veriyor. O şekilde devam ediyor. Yani havadaki, e, E M C'leri topluyoruz. Bu neymiş bu arada ya? Firefly. Yani bunu bir üst seviye taşımak için de Dark Matter var. Dark Matter'ı nasıl yapıyoruz? Oo, şunlardan artı elmas blok. Enchanter'ı sonra yaparız. Şimdilik bir quarry yapalım. Quarry için bayağı malzeme istiyor. Yani öyle böyle malzeme istemiyor. üç tane quarry yapsam diye düşündüm. dokuz tane demir dişliğe ihtiyacım var. Demir dişliği direkt yapamıyor muyum aslında? Şöyle koysam. Ha, böyle yapılıyor. Tamam, sen bana şundan dokuz tane ver. iki altı tane de altın dişli versen bana. Güzel. Her şey tıkırında. Ee, şu an tıkırında olmayan şey altı tane elmas dişli veremeyeceksin bana, değil mi? Hadi be. Şöyle de iki tane de kazma yaparsam olay bitiyor. Quarry'leri yapabilecek durumdayım şu an. iki tane quarry'i de yaptım. Şimdi aa niye böyle oldu? Ha, ben üç tane quarry yaparız demiştim. Doğru. Benim hatam. Tamam şu an. Ne oldu lan? Ne oldu? O kazma değil bu kazma. Manyak mısın sen? Neyse <laughs> hallettik bunu da. Şimdi şu malzemeleri at bir. Ee, Kızıltaş lazım, fazlasıyla lazım. Şimdi bu quarry'i bu arada göstereyim şu şekilde. Quarry'i koyduğum zaman şöyle bir alanı kazacak mesela gibi gibi. Ama bunun için de enerji lazım. Ee, enerji lazım, enerji lazım. Bir dakika. Benim merak ettiğim bir şey var. Şimdi bu arkadaş şundan enerji alabiliyor mu?
Aynen, dur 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 dur. Şaka yaptım, dur buraya yapma. E, güzel, bunların enerjisi alması iyi. Ben e, bunun için şurada ya, kömür motoru var. Bildiğin şöyle bir alet. E, buna güç sağlıyor. İçine kömür koyuyoruz. Şalterle falan çalışıyor. Dur şunu, şunu geri koy. Ondan yapacaktım ama kuerelerin bu şekilde şuradaki enerjiyle çalıştığını görmek e, gerçekten hoşuma gitti. Şimdi ne yapıyoruz, ne yapıyoruz? Nereye doğru yapıyoruz kuereleri? Şu ilerideki alanı düzlemesini istiyorum açıkçası. Ben o yüzden şöyle koyayım mesela gibi. E, diğerini de nasıl koyayım? Şöyle koyayım. Olmadı. Şöyle koyayım. Şöyle oluyor mu? Aynı blokta olsa sıkıntı yapıyor mu? Ha, böyle mi oldu? Oldu. Tamam, şu an sıkıntı yok. Şu an hiçbir sıkıntı yok. Quarry'lerin yeri güzel. O zaman Kızıltaş'a ve buradaki şaltere ihtiyacım yok. Eğer bunu yapıyorsak. İhtiyacım olan bir şey var ki o da quarry'lere gücü göndermek. Quarry'lere de gücü nasıl göndereceğiz? Hemen bir şöyle bir analiz yapalım. Ha, kablo yetecek mi peki? Aha, yetti. Bunu da buraya koydum. An itibariyle üçü de oo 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 çalışıyordu. Aa, ben şey yapmadım. Oha, bunlar niye bu kadar hızlı? Çok hızlı bunlar. Normalde bunlar bu kadar hızlı çalışmıyordu. Şeyden dolayı herhalde. Şuradaki güç odasının şeyini yaptık ya biz. Çok hızlı kazıyor. Daha doğrusu kazmıyor şimdiki. Şöyle. Oo, oha dur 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 dur. Dur. Ben unuttum da. Bunlar dışarı malzeme atıyordur. Onu da şey yapacağım. Onun için de bir sandık yapmam lazım. Bana saldırmayacaksın değil mi? Ya niye bana saldırır gibi davrandım? Ben bana saldıracaksın diye korktum. Önce bir yatalım, sabah olsun. Sonra ben bunlara bir sandık ayarlayayım. Bunların içinde de bayağı bir şey var. Malzeme var çünkü. Tamam, sandıklar tamam. Şu an çalışabilirsiniz abi. Demin manyak gibi çalışıyordunuz. Ben bunların bu arada bu şekilde enerjiyle dolduğunu yeni öğrendim. Çünkü enerji kullanmamıştım. Enerjiyle çalıştığını görmek çok hoşuma gitti. Boş boşuna kömürle uğraşmadım. Neyse. Şimdi yapıştır bakalım. Ne kadar hızlı kazıyor, şuna bir bak ya. Bunlar da zaten otomatik olarak buraya atıyor. Şimdi ne yapacağım ben? Toprakla üzerlerini kapatacağım. Şurası çirkin oldu. Şu önemi yok. Zaten orası açık duracağı için sonradan üstünü kapatacağım. Bunu da şöyle bir anlatayım. Şuraya şundan çekeyim. Şöyle çekeyim. Heh, burası böyle olsun. Şuraları da şimdi kapatacağım. Toprakla zaten bayağı bir toprak kazdı. Bu katman kayasına kadar kazıyor. Katman kayasına kadar kazdıktan sonra duruyor. Orada da bakmam lazım. Katman kayasına kadar kazdıktan sonra hala enerji harcıyor mu? Bu arada gidip enerjiye bakayım be. Belki enerjinin anasını ağlatıyor şu an. <laughs> Onu bir kontrol etmem lazım. Bu full, bu full, bu full. Bu tıkır tıkır azalıyor. Yani bak işte şu ortayı şey yapmıyorlar, almıyorlar. Bunu iç içe geçecek şekilde yapmam gerekiyordu herhalde. Neyse bak mesela şuradaki bakırlara geçecek birazdan, şuradan şöyle dolanıp. Ha, zaten geçmiş de. O bu ne lan? Haydi ara. Ha doğru, ben orada bir e, ayı katletmiştim. Ondan sonra şey oldu. Neyse kral, sen şu toprakları ver. Bu arada senin de burayı kapatalım ya. Senin başın kel mi? Ha, en son şunu diyordum. Burası katman kayasına kadar açık kalacak ya. Ben en son bunların üzerine şeyle kapatacağım. Ne olur şurada kömür var. Mesela bu eleman bunu almayacak. Ben aldım burayı. Mesela şurada elmas olsaydı, yüz tane elmas şu şekilde olsaydı bu arkadaş almayacaktı onu. Lan dur. Ben kaldım kardeş.
Eğer orada oğlum manyak ya. Orada elmas olsa almayacak. Öyle bir kötü durum var. Çünkü yan tarafı görmüyor. Belli bir alana kadar kazıyor. Bu Quarry'nin farklı versiyonu da vardı. O da tek blok aşağı kadar kazıyordu. Neyse, bunun üzerinde farklı bir taş bloğuyla kapatırım ben. Normal toprak ya da kırık taşla değil, farklı bir taş bloğuyla, artık taş tuğla mı neyse onunla kapatırım. Buraları böyle full düzleyeceğiz ilerleyen alanları. Buralara artık bir uzay üssü falan kurarız. Şuraya doğru, nereye doğru bilmiyorum. Şuraya ya da şu tarafa doğru da bir Starlabs kurarım. Flash olacağız. <laughs> Bir daha gidip bu arada enerjiye bakayım. Bu enerjiyi çok kötü şey yapıyor bu arada. Sömürüyor. Yani bu kadar fazla enerji kullanması <laughs> üzücü bir durum ama yapacak bir şey yok. Ben dediğim gibi bunlara zaten şey yaparım. Bunları arttırırım. Onlar mecbur arttırılacak depolar dolsun diye. Çünkü o bayağı ağlatıyor. Controller yaptığım zaman o da beni yoracak bayağı. Artı şu güneş panellerinin de karşısına da bir tane daha güneş paneli çekerim. Aynen. Karşına da bir tane daha güneş paneli çektiğim zaman ikili bir şekilde alır. İki kat enerji alır. Bunları zaten video dışı yaparım. Ondan yana sıkıntı yok. Zaten şu E M C makinemiz olduğu için hani yapamayacağım şey yok. Bak bu alkemi koal bloğu dönüştü. Kimyasal kömür bloğu. beş yüz yetmiş altı bin tix mi yok? elli yedi bin altı yüz tix uzakta görüyordum ben. Gerçekten öyle mi peki? Yok, iki yüz seksen sekiz eşya pişiriyor. O tik farklı bir durummuş, tamam. Neyse mesela bu dört bin var. Hani bu dört bin yapıyor. sekiz bin yüz doksan iki falan, bunlar böyle artıyor. Neyse onları da yaparız. Şu an kafam çok karıştı. Bunun ikinci, üçüncü seviyesini de gösteririm. Çok bir şey yok zaten. Aynı olay daha hızlı şey pişiriyor. Şu elemandan dönüştürüyor. Sen ne güzel kazıyorsun bir de, kurban oldum ya. Kaz bakayım. Ben şimdi video dışı zaten bunun şeyini yaparım. Pil odasını artı ulan kılıcımı ver. Kılıcımı ver. Tamam. Pil odasını artı şunun karşısına da ekstra uzatırım. Önemli çünkü onlar. Ah be yavrum, siz de çöp oldunuz ya durduk yere. O zaman bu videoluk burada bırakalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.